Ağam, ne oluyor? Ne yapacaksın onu?
Hiçbir şey yapmayacağım. Hiç. Ayva çıkmış değiller. Ayva. E bilin, ben ayvayı çok severim. E malum bu yalıda bıçaklar kör. Bunu yanıma alayım. Yanıma alayım da kendime belki ayva soyarım. Ha. Ayva. Bakak. Görek. Ayvayı biz mi yiyecek yoksa oranlar mı yiyecek? Görek. Bakak.
Kocan havasını almış mı gece? Ha? Seyran sordu. Oo, Koranlar. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Günaydın ya. Oturun ya, oturun. İyi uyudunuz. Ha? Fosur fosur uyudunuz değil mi Koranlar? Gayet sen de gel oğlum gel. Gel otur, ayakta kalma ya. Nüket ayakta kaldın ya.
Teşekkürler Kazım Bey, böyle iyi. Siz de biraz sakinleşebildiniz herhalde.
Bakıcık Nüket. Görücük. Sakinleşecek mi, sakinleşmeyecek mi? Görücük. Oo damat. Günaydın, sabah şeriflerin hayırlı olsun. Havanı aldın ha? Belli belli almışsın. Gece biraz ağır geçmiş herhalde ha?
Günaydın. Ağam bu sabah kahvaltıya inmeyecek. Yanından geliyorum da.
Allah senden korkulur İfakat. Yeminle senden korkulur ha. Adam hiçbir şey öğrenmesin diye aldın kahvaltıyı odasına götürdün değil mi? Getirmedin buraya. Vallahi pes. Billahi pes. Evet. Koranlar, canlar. Siz bana bir söz verdiniz. Dediniz ki o kadın sabaha burada olacağı, sabah oldu. Kadın nerede göremeyeyim. Gerçi Orhan, siz Koranların daha mühim işleri vardır ama ben kadını merak edeyim. Sultan nerede? Ferit Sultan nerede?
Alın size sultan.
Oo Sultan. Hele şükür ya. Vallahi gözümüz yollardan kaldı. Kimi desem önüme çıkıyor. Allah'tan, Allah'tan başka bir şey istemeyeyim o. Hepsi önüme çıkıyor. Sultan, hanım, neredesin ya? Seninle bir konuşalım bakalım. Ne diyorsun sen bir? He? Şöyle bir yüz yüze bir konuşak seninle ha? Gel hele gel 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 gel. Ne yapıyorsun? Gel. Baba. Gel karışmayın. Karışmayın karışmayın bana karışmayın.
Aç kapıyı baba.
Sultan. Ne yapacaksın kadını? Sultan. Sultan. Ah canım Sultan. Vah canım Sultan. Ha? Ha? Ne yapayım? Ha? Nerede kaldın ya? Gözümüz yollarda kaldı. Bana bak bana. Canını burada mı alayım ha? Burada mı alayım yoksa sen bana her şeyi paşa paşa anlatacaksın mı?
Yapma, yapma, yapma.
Yok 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 hiç merak etme. Bak sen bana her şeyi anlat. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım, anladın Sultan? Kız vallahi diyeyim bak. Hiçbir şey yapmayacağım, anladın? Anladın mı? O zaman, o zaman şimdi gel buraya gel. Sakin ol. Şimdi konuş. Sakin ol, sakin ol, beni dinle ve konuş. Kim? Kim niçin benim kızımın içeceğine ilaç attırıyorsa? Kim bana söyle kim?
Ben, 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 ben koydum. Ben, ben, ben koydum.
Ulan niçin? Niçin sen koydun? He niye? Ne sorun var Seyran'la niçin?
Ben, ben FERİT'LE, FERİT'LE birlikte oldum.
Ne diyorsun lan sen?
Ben, ben kız, kız, kıskandığım için, kıskandığım için yaptım.
Lan lan.
Baba aç kapıyı baba.
Lan Ferit. Hayır! Madem, madem bunca zaman sustun, o zaman gene susacaksın, tamam mı? Gene susacaksın. Madem sesini çıkarmadın, gene susacaksın diyeyim kız, gene susacaksın o Seyran.
Baba aç kapıyı baba.
Seyran bu konuştuklarımızın hiçbirini bilmeyeceği, anladın? Eğer bak ona bir kelime yemin edeyim sana bak, yemin edeyim seni bulur, aa bu boğazını böyle keserim, aa bu kulağını böyle keserim Sultan. Bilesin. Bana bak. Anladın? Tamam. Anladın?
Ferit. Susucun.
Baba aç kapıyı baba. Baba ne oldu? Ha? Ne oldu baba?
Ne olacak? Konuşucumuzu konuştuk. Olay kapandı, gitti, bitti. Bayan bir cahillik yapmış, salak. Alıcı kızını bu yalıdan defolup gideceği.
Bu kadar mı baba?
He, bu kadar. Sen de hiçbir şeyi kurcalamayacaksın. Kendi hayatına bakacaksın, takılacaksın, tamam.
Hayır baba. Ben inanmıyorum. Ben de konuşacağım. Bana da anlatacak.
Ya dur, dur hele, dur hele gel. Bir laf dinle ya.
Ama baba!
Hayır. Hiçbir şeyi kurcalamayacaksın diyeyim ha. Gel.
Siz durun, ben giderim.
De haydi. Gösteri bitti. Herkes kahvaltıya geçsin haydi. Kahvaltı önemlidir ha. Ferit. Ama ben senin hakkını yedim ha. Sana bir özür borcum var. Gel bir dışarı çıkak, bir kayfa içek de o borcu ben sana bir ödeyeyim ha.
Kiminle vedalaşacaksan vedalaş. Eşyalarını da topla. Mustafa seni bırakacak.